Arkadaşlar herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on Mart Cuma. Cuma akşamı trafiği mevcut İstanbul'da. Bildiğiniz üzere veya fark ettiniz mi fark etmediniz mi bilmiyorum ama bir aydır kanala video yükleyemiyorum. En son videoyu ne zaman attım? altı Şubat depremine. Aman tövbe estağfurullah, niye burada yürüyorsun ya? altı Şubat depreminden önceki gün attım. beş Şubat'ta attım. Sonrasında biliyorsunuz ki durumları Kahramanmaraş merkezli on ilimizi de etkileyen büyük depremler oldu. Bayağı büyük depremler oldu. Yıkıcılığı çok büyüktü. Hepiniz, hepimiz gördük zaten bunu. Onun sonrasında da bu arada depremde hayatını kaybeden herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Çok geçmiş olsun. Yani Allah yardımcınız olsun diyorum. Çünkü çok zor. Herkes evsiz barksız kaldı. Çoğunluk yani. Dediğim gibi herkes evsiz barksız kaldı. İnsanlar çadırlarda yaşıyor bu soğuklarda. Şu an galiba havalar biraz daha iyileşmiş. En azından Hatay taraflarında. Ama tabii diğer yıkılan taraflar maalesef ki hem hava soğuk hem de büyük sıkıntılar var. Yani orada yaşama sıkıntısı. İşte yardım sıkıntısı olmuş. Şu an muhtemelen hepsi çözüldü diye düşünüyorum. Yaklaşık bir, bir ayı geçti zaten, bir ay dört gün olmuş. Artık işte büyük kanallar bunun belgeselini falan yapıyor. Biz de onu seyrediyoruz. Oradan biliyoruz yani. Maalesef ki gidemedik. O ara e, İstanbul'da çok kar yağışı oldu. Hatta ben o yüzden de e, video çekemedim. Zaten hani video çekebilir olsaydım da o hafta zaten video yayınlamazdım. Ki yayınlayamazdım ben çünkü gerçekten kötü bir durumdaydım ya. Hani ben deprem saatinde uyanıktım. Bizim Burak, o Mersin'de yaşıyor, ailesi Mersin'deydi o da o gün. Yazdı yani dördü on yedi geçe çocuk mesaj yazdı, hani deprem oldu diyor, hala da olmaya devam ediyor diyor. Yani bilincindeydik, gördük yani ama tabii ilk başta büyüklüğünün bu kadar fazla olduğunu tahmin edemedik. Ama maalesef ki çok fazla kaybımız oldu. En son resmi sayılar kırk beş bin falandı yani benim baktığımda. Gerçi artık bakmıyorum yani üç dört gün boyunca baktım uyuyamıyorum. Ya hatta bir haftayı direkt kapattım ben kafadan. Uyuyamıyorum, ondan sonra yemek yiyemiyorum, su içemiyorum. İnsanların halini gördükçe üzülüyorum. İçten içe hani kendimi şey yapıyorum ya, bitiriyorum. Kötüydüm yani.
Yani öyle dedim ki artık bakmayayım yani. Yapacak bir şey yok. Elimizden gelen yardımı da yaptık. Tabii ki elimizden gelen daha çok fazla şey de olabilirdi. Ama yani gücümüzün yettiğince yaptık bir şeyler. Yani bir sürü de saçma sapan şey gördük bu esnada. Saçma sapan, hiç tarif etmeyeyim bilinmesin de. Parayı sayıp sayıp herkesin önünde işte Allah benden razı olsun falan deyip kamera kaydını alıp bunu ondan sonra depremzedenin, çadırda kalan depremzedenin yüzüne fırlatmak parayı. Böyle saçma sapan şeyleri de gördük. Yani o kadar fazla şey gördük ki. Birlik beraberliğimizi gördük. Çok şükür yani bundan çok mutlu oldum. Herkes tek bir yürek oldu, tek bir bilek oldu. Herkes tüm enkazları vesaire eşelediler, gönüllüler. Elinde hiltisi bile olmayan, hilti bu şey var ya, tek çıkıntısı var bir tane. Aç internetten bakın. Yol falan kesiyorlar onunla. O hiltileri olmadan kazma, kürek, bir de flaşla, kafalarındaki flaşla. Ya dünya kadar yer kazdı o gönüllüler. Vallahi Allah hepsinden razı olsun. Görünmeyen kahramanlar çok fazla bu olayda. Yani saçma sapan kendine reklamını yapanlar değil de. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Her zaman bir kötülük çıkar, her zaman bir kötülük olur. Biz de bunları gördük maalesef ki. Keşke görmeseydik ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Umarım aileniz iyidir. O bölgede izleyen beni var mı bilmiyorum ama izliyorsa eğer çok geçmiş olsun diyorum. Umarım tekrardan eski hayatınıza dönersiniz en yakın zamanda. Eğer ki kaybınız varsa da başınız sağ olsun. Eviniz, hepiniz bol bol dualarımızdasınız yani. O zaman da dua, bol bol dua ettik size. Hala da devam ediyoruz yani. Çünkü ya bu şey değil, anladın mı? Bu sadece oradaki on tane o depremle etkilenen on ilin, hatta on bire yükseldi. Elazığ da sanki eklenmişti sonradan, tam hatırlayamıyorum onu da. on bir ilin yaşadığı bir olay değil. Bu Türkiye'nin meselesidir. Neyse. O yüzden durum yani onlarlık değil. Hepimizin ilgilenmesi gereken bir konu. Biraz hızlanalım. Hop şurası kayar.
Evet, biraz rahatladık. Video düzenim de bundan sonra eskiden kaldığımız gibi her pazar günü öğlen saatlerinde paylaşmaya devam edeceğim. Ya bazen saatler karışabiliyor çünkü saat ikide paylaşıyorum, bazen bazen on ikide paylaşıyorum. Değişebiliyor saatler. O yüzden tam saat söylemiyorum. Ya bazen çünkü cumartesiden çekmiş oluyorum videoyu. Ancak kurgusunu yapıp işte upload hızım düşük olduğu için yükleyişim, yüklemem biraz yavaş. Ondan ötürü saate kesin söz veremiyorum ama her pazar inşallah eski düzen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada normalde ben gece çıkacaktım. Boş olsun yollar diye öyle rahat rahat konuşurum diye düşünüyordum. Sonra baktım ki kanaldaki son üç videoda gece olmuş. Pardon, iki videoda ge-, gece olmuş. Dedim gece gece devam etmeyelim, bir kere de bir gündüz gündüz vakitte göründü ki. Bu arada çok soran oluyor. Benim motorum şuradan da belki görebiliyor musunuz bilmiyorum. Muhtemelen görüyorsunuzdur. kırk beş bin altmış dört kilometrede benim motorum. Ben size anlatacağım. Yaklaşık motorum kaç kilometredir bende? otuz bin kilometreyi aştı yani. otuz bin, otuz bir binde falan herhalde muhtemelen bende hala. Bununla ilgili videolarda çekeceğim size. otuz bin kilometre boyuncaki Duke tecrübelerim mesela. Ondan sonra bana ne masraf çıkarttı şu zamana kadar. Çok mu pahalı herkesin dediği gibi. Bunların hepsini ben ayrı ayrı videolarda sizlere anlatacağım. Bu motorla ilgili tüm soru işaretleriniz gidecek. Mesela iki bin on beş model bu motor mesela. iki bin yirmi üç yılında hala iki bin on beş Duke alınır mı mesela? Alınır mı? Bunların cevabını vereceğiz size. Bu arada ben bayağı varmak üzereyim. Artık videoyu kapatayım burada. İşte biraz ses yapalım. Huh. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Tekrardan başınız sağ olsun. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Yakınını kaybeden varsa, evini kaybeden vesaire vesaire varsa arkadaşlar hepinize çok geçmiş olsunlarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.